Selam arkadaşlar, ne haber, nasılsınız? Keyifler yerindedir umarım. Bugün sizlerle kurban oynayacağız. Perklerimizi hemen söylüyorum. Kurtuluş var, kayıtlara geçmesi var, canavli var, biçilmiş kaftanımız var. Anlatmıyorum, biliyorsunuz. Sonra bana laf yapıyorsunuz. Abi biz zaten biliyoruz ha, kime anlatıyorsun falan, sen IQ'un mu bizi baba falan. O yüzden bundan sonra anlatmayacağım perkleri, isimlerini söyleyeceğim. Kendiniz bakıp da şey yapabilirsiniz. O yüzden hemen hadi bakalım maçımıza geçelim. Ve Harabe Borgo'dayız arkadaşlar. Hemen jenimize çökelim ya da katil üstümüze çekip çılgınlık mı yapsak ha? Ne dediniz o işe? Sanki bir katil üstüme çekesim var gibi ha? O Ghosty! Ghosty, Ghosty, Ghosty! Ghosty oynayan kaldı mı bu oğlum? Ne haber lan? Obey! Obey! Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben flash'ım var sanıyordum. Sanıyorum. Sanıyorum yatacağım. Sanıyorum, sanıyorum. Aman tanrım dedim. Aa, ne vuruyorsun eşşoğlu eşek? Obav. Oh my god. Wow. Kardeşim ölümden döndük az önce. Aklım başka bir yerlerime giriyordu. Çok yani mışırıklıyorduk az kalsın. Bam. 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 Kardeşim neredesin? Beni tribe sokma şimdi gel. Önüme çık önüme. Şimdi arkadaşlar niye ben bu katili üstüme çekerken siz bana demiyorsunuz? Abi sen manyak mısın? Kurtuluşun var, birisini asması lazım önce diye. Ha? Ayıp değil mi lan? Al. Kurtuluşu <laughs> kullanamayacağız şimdi. Niye hatırlatmıyorsunuz oğlum? Olsun. Bayağı döndürdük enayi. Kurtuluşumuzu kullanamayız. Canavlini kullanırız artık. Kayıtlara geçmesinimiz var.
Bu arada 3 yenlik şase yaptık. Dedemiz. Oo, başaracağız mı diyorsun? Ne diyorsun? Başarır mıyız sence? Aha, büllük adam. Bak hele bak, görünmeze geçti. Bak bak arkadan geliyor bak. Obav! Ne vuruyorsun ulan? Kardeşim sana bir o zaman kayıtlara geçmesini saplamalım. Aa, vuramadı lan. Oho. Ara ara belki de bulursun, gündüz gece <laughs> yamar yakar olursun. Sen de sıra ne denir ki sana, geçmişler olsun, geçmişler olsun. Nerede lan bu şimdi? Tribe girdim. Manyak oldum arkadaşlar şu an. Kaçıyorum. Aa, başka yere gitmiş sapık. Beni görmemen lazımdı bu oğlum. Ah bu oğlum. Demek ki arkadaşlar katilin kulağı varmış. Yaralı olduğumdan mütevellit beni duydu ve yerimi buldu. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Tamam, bu şimdi beni alsın. Ben bir... Kardeşim ben öleceğim. Hakkınızı helal edin. Tamam. Canavlini de saplayacağım sana şimdi. Aha, tibek tibek. Aha, al. Neredesin Johnny? Kardeşim düştüm. Oo, ne vurdun lan öyle? Eli kolu uzadı arkadaşlar bir anda. Oğlum it alın bir şey yapın lan. O kadar bütün oyun beni kovaladı lan.
Neyse, bir sonraki maçımıza geçelim arkadaşlar o zaman. Ve ikinci haritamızda da Bedim Anaokulu'ndayız arkadaşlar. Bu sefer katil üstüme çekmeyeceğim. <laughs> Az önce gördük neler olduğunu. <laughs> Bu sefer jenimi yapacağım kardeşim. Adam akıllı perklerimi çalıştıracağım. Ulan o kadar kurtardık adamları. Katili döndürdük, evirdik, çevirdik. Ulan insan iti almaya gelir lan. Ayıp lan. Ne istiyorsunuz oğlum? Oğlum bunlar ruh hastası ya. Maraz mı lan o? Maraz da bilen marazsa bu arada da güzel sekiyorlar diye biliyorum lan. Neyse hemen jenimize geri oturup devam ediyoruz arkadaşlar. Ananı! Gavat. Nereye gitti lan o? Oğlum görmüş seni katil işte. Ne benim üstüme dönüyorsun ki? Bas git işte oradan. Lan ya bizim gibi düşünseler zaten her maç kaçarız. Neyse ki bir tık kötü bir maraz gibi. Medkit ver lan sen de. Ne yapayım bu flaşı şimdi dikine koyup üstüne mi oturayım kardeşim, ne yapayım yani. Yukarıda biri gen yapıyor, ona bir bastırttırayım kendime. 5 3 3 3 3 3 3 3 3 3 3. Hadi kardeşim başarabilirsin bu işi. Sanki bir skill check kaçıracaksın gibi hissettim ama. Kaçırmıyorsun. Helal lan sana. Oğlum sen var ya skillmatik misin lan? Şero. Neyse şuradaki şimdi genler vardı. Şu genlere saklanacak yer yok olma ihtimali. Amaç. Ben açmam sen aç. Garip hareketler deniyordu. Yatırdı. Flash'a gitsem mi sen mi? Gitmeyelim, boş verin. Kancaya asılsın, kurtaralım onu ki perkimiz çalışsın. Bu yana doğru getiriyor. O yana bu yana. O adamı bırak. Bırak o adamı. Bırak işini o adamı. At oğlum kendini. Helal sana koca kafalı. Ya kardeşim perkimi çalıştırmak için adamı astırttırabilirdim aslında ama <laughs> şimdi ne gerek var hook vermeye? O değil de şimdi bu yaptığımız hareketten sonra bize kıl olmuştur. Bizi bir görürse şu an aslında. Benim iyileşmem lazım ya. Üş, üş, gel.
Tamam, bu sefer bu asılacak garanti. Biz de gidelim kurtaralım. Kurtuluşumuzu çalıştıralım. Sonrasında katili üstüme çekebilirim. Canavli manavlimiz de var. Kayıtlara geçmesin de var. Bayağı uzun bir tur atabiliriz katille. Derken bu gidiyor. Ama benim de gitmem lazım. Ben düşme pahasına alsam mı onu acaba? Takasa gireriz en kötü. Tamam, seni aldım, sen gidiyorsun. Aa, vuramadı lan. Obaley. O nasıl bir manyaklık hareketlik oğlum? Çılgınsın man. Yok öyle bir şey. Öyle bir dünya yok kardeş. Hani mi baba? Gel ben buradayım gel. Aa, ne yaptın lan öyle, ruh hastası manyak psikopat seni. Deli adam. Aa, palet yok lan. İşte bu yüzden fırsat penceresi arkadaşlar. Olsundu. Tamam, kendimizi atacağız. Atacağız şimdi kendimizi. Takımın götü rahatta hala şu an. Tamam. Onlar can yapmaya devam etsin. Beni kurtarmaya gelmesinler diye de hemen kendimi atacağım şimdi. Bana geri dön. Bana geri dön katil. Bana geri döneceksin. Bana geri döneceksin. Bana göte döneceksin. Michael mı Jackson? Bana geri döneceksin. Bana geri dönecek. Üş. Pazara gitmezsin bu oğlum, orada da öyle. Hareketlere bak, hareketlere ya. Hareketlere bak bu oğlum. Sen manyaksın. Hiç bulaşma, kıldırtmazsın. Gerçek aşağı iniş ki benden. Uzak olsun peki her gün ağlıyorsun. Oğlum lan. Lan lan lan. Çıldırdı çıldırdı. Çıldırdı. Kullanmıyorum ulan perkleri. Kardeşim beni bloklamasını. Eyvah. Oğlum oyun bitti.
Ulan gene perkleri kullanamadık. Neyse arkadaşlar, çok da önemli değil ya. Yazık, adamın kafası yandı zaten, görmüyorsunuz mu? Nipana kakus nam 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 yamuldu adam, yamuldu ya. Kafasını kırdı adam. Herifin kafası yamuldu ya. Anam! Helal lan Yusufi. Neyse kapıları fulllesinler bari. Bizi alırlar en azından diye düşünüyorum. Aldıklarında da can havlinde saplayacağım buna bu arada şimdi. Bakın ben ona bir sürpriz gider ayak komik değil mi şakamı yapacağım ona. Merak etmesin. Tabi bizi alırlarsa. Sanıyorum bir kapı şu ikisinin geldiği yerde, diğer kapı da şu tarafta galiba. Aa, katil mi açtı kapıyı? Peki neden? Aa bir saniye, oyun sonu çalışmıyordu bunlar değil mi lan? Aa unuttum. <laughs> Neyse. Hadi basalım gidelim. Kurtardılar en azından. Bam bili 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 bam. Bam. Kardeşim demiş. Katil oynamak kolaymış ha. Bak adam oyuna küstü. Bir daha maraz oynamayacak. Görüyor musun? Gördün mü? Blink. Blink. Bang bang. Bang bang. Hadi Allah'a emanet. Kendine çok iyi bakıyorsun. Kendine very very good luck kardeşim. Ve GG'yiz arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayınız. Kendinize cici bakınız. Başka videolarda görüşmek üzere.
Perfect.